Koyun gözlüm günaydın.
Günaydın efendim, herkese günaydın diyoruz. Ekmek yapacağım, odun alıyorum.
Ee, iyi.
Hepinize günaydın efendim. Merhabalar. Bunları ben götüreyim. Eşeğe şey verdik mi?
Verdik verdik. Hı.
Heh.
Ne bağırıyorsun? Hayırdır, ne oldu?
Ne oldu koca gözlü? Ne bağırıyorsun?
Sen bunu niye buraya bağlamışsın?
Ha, öbürü direğe mi bağlayacaktın?
Bir tarafa bağlayacağım. Neyse bunu sen sonra şey götür.
Hmm, tamam.
Burada kalsın.
Heh.
Bu tavuklar nerede öyle selamsız sabah?
Valla sen kapıyı açtın ha, hepsi dışarı çıktı. Onların arpasını da verelim. Değil mi Leçi?
Ya kız bunlar yumurtlamıyor. Ay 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 benim lesim. Ay benim lesim. Ay benim lesim.
Oy oy.
Oy benim lesim. Oy benim tombişim. Bak bak nasıl bakıyor bak.
<laughs> Kedilere bakıyor burada.
Kıskanıyor. Kıskanıyor kıskanıyor.
Pisi.
Uş diyorum tombişim. Bak hele bak sen kıskan kıskan.
Oy oy Leşi.
Ya sen kıskan artık.
Hı.
Uy benim tombişim tombişim. Lesim bir tane bir tane.
Hı.
Bak. Bak sen kıskan. Bak.
Kuyruğu da sallıyor Allah'ım yarabbim.
Tabii. Çok akıllı çok çok. Oy benim lesim çok akıllı. Ya. E bunlar yumurtlamıyor. Ben mi yumurtlayacağım bunların yerine?
Yumurtlalı.
Ben onu da çekerim biraz komedi olsun.
İyi ha.
Ayşe.
Odunları götüreyim efendim. Ekmek yapacağım.
Tabii tabii tabii.
Hı. Bura nasıl buz tutmuş? Kayıyor baksana.
Tabii bir tane koyun daha doğurdu sabah.
Aa, doğurdu mu? İyi.
Doğurdu da. Ona da bugün bir parça kes verip burada burada.
Ee, bacamız tütüyor. Maşallah maşallah. Bunları bırakayım, bir daha geleyim odun alayım. Bunu eleyeceğim. Ekmek yapacağım. Odunumu aldım ya. Bunu da eledim mi işim rahat. Ondan sonrası kolay. Eledim ele. Bugün hava güzel. Allah sıcak yaz havası gibi. Kar mar var ama hava güzel.
Abone olun efendim, arkadaşlarınıza estos. Herkese paylaşın. Öyle şeyler güzel şeyler. Abone olsunlar, beğensinler, yorumlar yapsınlar bize. Evet. Ne oldu? Tamam, ekmeği yapayım, yiyeceğiz. Tamam mı Korsa? Evet. Şu şeyleri de alayım. Aslında ben de isterim güzel elbiseler giymeyi, elbiseler içinde önemli olmayı. Tamam.
Aramadım ama bilir.